Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Binance hesabımızın dilini Türkçe'ye nasıl çevirebiliriz? Yani Binance Global hesabımızın dilini İngilizceden Türkçe'ye çevirebilir miyiz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Binance Global hesabının dili bütün Türkiye'de İngilizceye çevrildi. Bunun nedeni arkadaşlar, Binance'ta Türkçe dil seçeneği kaldırıldı. Peki bu neden yapıldı? Biliyorsunuz ki arkadaşlar, son zamanlarda Türkiye'de kripto paralara dair, kripto borsalara dair bazı yasal düzenlemeler yapıldı. Bu yasal düzenlemeler çerçevesinde Binance'da Türkçe dil desteğini kaldırmak zorunda kaldı. Çünkü Binance bu yasal düzenlemeler çerçevesinde bunlara uymak zorunda. Bunlara uymak için de Türkçe dil desteğini kaldırdı. Bunu sizlere nasıl göstereceğim? Bakın sol üst köşede turuncu bir işaretimiz var. Sol üst köşedeki turuncu işarete basıyoruz. Buradan sağ üst köşede ayarlar butonumuz var. Sağ üst köşedeki ayarlara basıyoruz ve burada bakın arkadaşlar 3. sırada Language yani dil seçeneği var. 3. sıradaki Language'ye bastığımızda normalde burada arkadaşlar Türkçe seçeneği olması lazım. Yani Türkçe dili olması lazım. Ancak burada artık Türkçe dili yok. Yani Binance uygulamasının dilini biz artık Türkçe'ye çeviremiyoruz. Binance uygulamasını Türkçe kullanamıyoruz. Ancak sizler Binance'ı Türkçe kullanmak istiyorsanız Google'dan giriş yapmanız lazım. Bilgisayarımızdan veya telefonumuzdan Google'a giriş yapıyoruz. Binance yazıp aratıyoruz ve en yukarıdaki Binance'ın resmi sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda dil burada da İngilizce. Fakat arkadaşlar bunu Türkçe'ye çeviri yapabiliyoruz. Bakın sol alt köşede bilgisayara benzeyen bir seçenek var. Bu seçeneğe basıyoruz ve aşağıda bakın ikinci sırada dili Türkçe'ye çevirme seçeneği çıkıyor. Şuna çevir Türkçe'ye basıyorum ve sayfanın dili yani Binance'ın dili Türkçe'ye çevrildi. Sağ üst köşede 3 çizgimiz var. Sağ üstten 3 çizgiye basıyorum. Buradan giriş yapa basıp Binance hesabıma giriş yaptığımda buradan Türkçe kullanabiliyorum arkadaşlar. Tek çözümü budur. Videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.